Dursana lan Mustafa, gelen var! Beni unuttun lan, eşşole şey! Hay Allah, Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor! Şimdi apı yuttuk işte, Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin! Hadi Sakar, koş, çabuk ol! Tutun lan bavulu! Tut, tut, ver, ver bavulu! Dikkatli olsana oğlum! Ya koş, atla içeri! Hadi nasıl atlayayım oğlum? Ya at ayağını, at şu ayağını içeri! Hangi ayağımı atayım? Ya Ayağım. Düşeceğim ama! Düşmezsin! Atla dedik sana be! Ver şu elini! Çeksene oğlum! İşte, dur, dur. Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun? Bin ulan şu arabaya sakar, delirtme beni! Sinirlenme canım, bineceğim! Niye kendini sulara atıyorsun? Merhaba Yusuf abi, nasılsın bakalım? Bana bak Sakar, git yerine otur. Bir daha da ayağa kalkma ki İstanbul arabayı dağıtmadan götürebilelim. Bu otobüsü de alacağım, bu şoförü de kovacağım. <laughs> merhaba kardeş, merhaba. Merhaba canım.